Merhaba arkadaşlar, yeni videomuz ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere yakında Blue T V ekranlarında başlayacak olan Yeşilçam isimli dizi hakkındaki gelişmeleri ve detaylarını aktarmaya çalışacağız. Yönetmen koltuğunda Çağan Irmak'ın yer aldığı, Levent Cantek ile Volkan Sümbül'ün senaristliğini üstlendiği Yeşilçam dizisi yakında Blue T V ekranlarında yerini alacaktır. Çağatay Ulusoy, Afra Saraçoğlu, Selin Şekerci, Güngör Bayrak, Ayta Sözeri ve Yetkin Dikinciler Yeşilçam dizisinin başrol koltuğunda oturacaklar. bin dokuz yüz altmışlarda geçecek bir dönem dizisi olacak Yeşilçam dizisi iki sezon olarak yayınlanacak ve her sezon on bölümden oluşacaktır. Yeşilçam dizisinin çekimlerine, e, bir iki ay içerisinde başlanması planlanırken dizinin Haziran ayı öncesi ve başı gibi ekranlarda olacağı konuşuluyor. Dizimizin oyuncu kadrosunda kimler var? Çağatay Ulusoy. iki bin yirmide Mücadele Çıkmazı ile Hakan Muhafız dizisinde izlediğimiz Çağatay Ulusoy yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksanda İstanbul'da dünyaya gelmiştir. otuz bir yaşın içinde olan Çağatay Ulusoy iki bin on Best Model seçilince hayatı bir hayli değişmiştir. Afra Saraçoğlu. Öğretmen dizisinde hayat verdiği Gizem karakteriyle büyük bir hüsran yaşayan Afra Saraçoğlu da dijitale yöneldi. Blue T V ekranlarında on bölüm olarak yayınlanacak Yeşilçam dizisinde Çağatay Ulusoy ile partner olacak Afra Saraçoğlu iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul doğumludur. Selin Şekerci. Son olarak Çatı Katı Aşk dizisinde sonradan dahil olan Selin Şekerci şimdi de Yeşilçam dizisinin kadrosunda yer alacak. bin dokuz yüz seksen sekiz İzmir doğumlu olan Selin Şekerci otuz üç yaşındadır. İzmir Devlet Konser İzmir Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuk dersleri almıştır. Yetkin Dikinciler. on beş Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumludur. elli iki yaşında olan usta Yetkin Dikinciler Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Nilüfer Açıkalın. Daha önce Ramo ve Çıplak gibi dizilerde yer alan Nilüfer Açıkalın, Adviye karakteriyle Yeşilçam'ın dizisinin kadrosunda yer alacak. bin dokuz yüz altmış yedi İstanbul'da doğmuştur. Bora Akkaş. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya gelen otuz bir yaşındaki oyuncu gitarist olarak sektöre daha ön-, sektöre giren ve daha sonradan oyunculuk yapan Bora Akkaş geçen sezon Tutunamayanlar dizisinde yer almıştı. Özgür Çevik yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen bir Ankara doğumludur. kırk yaşındadır. Son olarak Canevim dizisinde Taylan karakteriyle karşımıza çıkmıştı. Selin Kahraman. Beni Bırakma dizisinde hayat verdiği İnci karakteriyle çok sevilmişti ve tanınmıştı. Evet arkadaşlar, yakında Blue T V ekranlarında başlayacak olan Yeşilçam isimli dizi hakkındaki gelişmeleri aktarmaya çalıştık. İyi seyirler dileriz. Görüşmek dileğiyle.